Kaybedersem, kesin bilerek yapmışımdır. Ben onu vezir yapacaktım. O piyon gitmeseydi iyiydi. Güzel değişim. De, dıgıdık, dıgıdık. Seni canavar. Hayalleri vardı o piyon. Olsun. Vezirin ölüsüne bir tas su. Vezir gitmeseydi iyiydi. O kaleyi UNESCO bile kurtaramazdı. Peki, sen istedin. Yemeyeceğimi mi sandın? Peki, sen istedin. Benimsin. Yemeyeceğimi mi sandın? Tüm planlarımı altüst etmek zor. Ne yalan söyleyeyim, bu acıttı. Ben onu vezir yapacaktım. Aman, piyonlar çok dayanmaz zaten. Yerinde olsam ben de vezir yapardım. Bana şah çektin. Gitti güzelim fil. Kına yakarsın artık. Vezirin artık bana itaat edecek.
Şah çektin ha. Bana şah çektin. En sevdiğim piyondu o. Güzel şah çektin. Piyonsun sen piyon. Ne cüretle vezir olabildin? Biri gözünü tahta dikmiş. Şah çektin ha. Bana şah çektin. Şahım hareket edemiyor ama mat etmene bir hamle kaldı. Şahmat, mat etmene bir hamle kaldı. İçimdeki bu his hiç hoşuma gitmiyor.